Selamünaleyküm. Merhaba dua dostları. Yeni bir video ve yeni bir dua ile yine sizlerle dostlarla birlikteyim. Her zaman olduğu gibi sizlerle kıymetli abonelerimle birlikte olmak benim için büyük bir mutluluk kaynağı. İyi ki de varsınız. Evet arkadaşlar, konu başlığımız şöyle: darlık ve sıkıntıdan hemen kurtaran sıkıntı duası. Hazreti Sa'd radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki, balığın karnındayken Zünnun'un yani Yunus aleyhisselamın yaptığı dua şu idi arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. La ilahe illa ente sübhaneke inni kuntu minez zalimin. Diğer bir duamız ise arkadaşlar şöyle: La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyül azim. Her iki duayı da aynı anda arkadaşlar 100 defa okunacak. Evet, Yunus Aleyhisselam'ın balığın karnındayken yapmış olduğu duanın anlamına gelecek olursak, Allah'ım senden başka ilah yoktur. Seni her çeşit kusurdan tenzih ederim. Ben nefsime zulüm edenlerdenim. Bununla dua edip de arkadaşlar icabet görmeyen yoktur Allah'ın izniyle. Yüce Rabbim kalbinizde ve gönlünüzde bulunan hayır muratların en hayırlısını sizlere nasip eylesin. Maddi ve manevi her ne derdiniz, sıkıntınız var ise acilen gidersin. Hasta olan kardeşlerime de Yüce Rabbimden acil şifalar diliyor. Yeni bir video ve yeni bir duada tekrardan buluşmak temennisiyle şimdilik esen kalın, sağlıcakla kalın, hoşça kalın.